Cahiliyede müşrikler Allah'a inanırdı. Allah'ın varlığına inanmayan sadece 10 kişi sayılır Mekke'de. Bunlar da aristokrat. Ümeyye bin Halef, Übey bin Halef, Ebu Cehil gibi, Utbe, Şeybe, 10 kişi, sadece 10 kişi. Ebu Leheb. Bunlar da Hire kökenli Yemen ateizminden etkilenmişler. İşte eline kemiği alıp da biz böyle olduktan sonra mı dirileceğiz diyen bu tip. Yoksa Kur'an'ın bazı ayetlerinden zımnen müşriklerin onlar bize şefaat edecekler inancında olduklarına göre belli belirsiz bir ahiret, ölümden sonrasına inanç da var. Çünkü şefaat bekleniyor. Nerede edecekler? Dolayısıyla Allah inançları zaten tartışılmaz. Sor onlara gökleri ve yeri kim yarattı de لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ diyecekler ki elbette Allah yarattı. Kur'an bize haber veriyor. Yani kendilerini kimin yarattığını sorsan Allah'tır diyorlar. Yağmuru kim yağdırır desen Allah diyorlar. Müşrikler böyle. Peki problemleri ne? Allah'ın varlığını inkar etmek değil problemleri. Problemleri Allah'ın birliğini inkar etmek. Dahası onu da tevil ediyorlar. Mesela putlarına bu Allah gibidir demiyorlar. Böyle bir şey de yok. Böyle bir şey yok. Putların isimlerini analım. Lat, Menat, Uzza. Üçü de dişi isim bunların. Üçü de dişi isim. Lat dişi isim. Ve Lat, İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre Allah lafzının bozulmuşu. Menat, el-mena, nimet, lütuf, ikram, yani Allah'ın Mennan isminin bozulmuşu diyor İbn Abbas. Uzza el-Aziz isminin bozulmuşu diyor. Bunlara ne olarak bakıyorlardı? Allah'ın kızları haşa. Şu manada değil. Çok yaygın bir yanlış o. Allah'ın çocukları manasında değil. Allah'ın haremi manasında. Affedersiniz, Charlie'nin melekleri gibi haşa. Niye? Bunlar işte hatta öyle diyorlar. Yazın Allah Lat ve Uzza ile geçirir, kışın da Menat ile geçirir vaktini. Niye böyle bakıyorlar? Biz bunların gönlünü edersek onlar da Allah'ın gönlünü ederler. Yani bize torpil yaptırırlar.
Şimdi kendilerini, şuna bakın, Allah tasavvuru yamuk olur, bozulursa insan nereden? Demek ki kendilerini sevdikleri bir hanım istediklerini yaptırıyor. Oradan yola çıkarak oraya varıyorlar bakın. Peki temelinde ne var bunun, bu sapmanın? Bir tek şey var. Uzak Allah inancı. Uzak Allah. Yani zaten tüm sapmalar buradan kaynaklanıyor. Allah'ın yakınlığını fark edemediniz. Allah size yaklaşmıyor. Çünkü hiç uzaklaşmadı. Siz Allah'ın yakınlığını fark ediyorsunuz. Mesele bu. Siz fark ediyorsunuz ya da etmiyorsunuz. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bildiğiniz kadar yakın oluyorsunuz. Aslında onun yakınlaşıp uzaklaşması yok. O zaten yakın. Ne kadar? Şah damarınızdan daha yakın. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ve lekad halaknal insane ve na'lemu ma tuvesvisu bihi nefsuhu. İnsanı biz yarattık, nefsinin ona neler fısıldadığını da çok iyi bilir. Ve arkasından bu geliyor. Çünkü biz ona şah damarından yakınız. Şah damarından yakın. Şah damarı. Veya bu derler, şu iki damar der. Fark etmez. Kesilince hayatla bağınızın koptuğu damar hangisiyse ona şah damarı. Allah oradan yakın. Bu ne demek? Damarınızı korumaktan daha önce Allah'la ilişkinizi koruyun. Damarınız kesilince hayatla irtibatınız biter. Allah'tan kopunca her şeyle irtibatınız. Memattan da irtibatınız. Yani kanınız boşalırsa kısa, mahdut bir hayatı kaybedersiniz. Allah'tan uzaklaşırsanız ebedi hayatı kaybedersiniz. Bu. Dolayısıyla uzak Allah inancı putlara tapmayı getirdi. Zümer suresinin 3. ayetinde olduğu gibi. Niçin bunlara tapıyorsunuz denilince لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Çünkü bunlar bizi Allah'a yaklaştırıyor diyorlar. İşte burada o muhteşem hassasiyet giriyor gündeme ve Fatiha'nın bir mümine günde neden 40 kez okutulduğunu anlıyorsunuz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Niye 40 kez?
Farzları okusa dahi 17 kez eder. Niye? Niye bu kadar kez Fatiha? Çünkü bu kadar çok hatırlaması gereken bir hakikat. Bu kadar yüklü bir hakikat bu. Yani hiç unutmaya gelmez diyor Şari. Hiç unutmaya gelmez. Hatta bu ayeti ben şöyle de çeviriyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. O vav mutlak cem olmaktan öte illet olarak da nitelenebilir. Yalnız sana kulluk ettiğimiz için yalnız senden yardım isteriz.